Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA oynayacağız ve tek teke tek yapacağız. Bakalım neler olacak, kimler kazanacak. Şimdi teke tek geliyorum. Ve bu arada arkadaşlar size ikinci takımımı göstereyim. Bu bölümde. Arkadaşlar sonraki ya, yarın yarın da size burada nasıl neler yapılıyor onu size göstereceğim. Evet, devam edelim. Şu an derecesiz oyna dedim ama derecesiz daha ilk kez oynuyorum galiba arkadaşlar. Yani oynayanlar varsa Allah Ekber billahi elhamdülillah bismillahirrahmanirrahim. Ha! Orta sahası kötüymüş ama. Atağı çok iyi. Yani tek bir farklı beni yeniyor. Bu arada benim logom ne olduğunu sorarsanız ben Napoli'yim tabii ki de. Of. Adamın Ronaldo'su var. Bende de var da o yüz yedilik. Onun iki yüz on üç. Bismillahirrahmanirrahim. Cristiano Ronaldo istedi. Yuh. Yuh. O ne arkadaşlar ya? Adam fırtına gibi geldi. Aa bak o İbrahimovic. Bende de var da. Yedik. Devam edelim bir sıfır. Ama bakalım. Yani şansa bağlı kim yenecek kim yenmeyecek. De Bruyne'imizle geldik. At çalımı. O ne biçim çalım lan? Uf, uf. Pas, pas ver Bil. Lütfen. O Torres'ti değil mi? Aha bismillah. Bu Manchester'da oynuyordu. Arkadaşlar öyle bir şut nasıl girmez? Yani ben şu an şaşırdım. Devam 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 devam. Hadi bismillah. Hayır. Evet harika. Harika. Phil Crook. Sana yüz onluk yapacağım. Bu arada Phil Crook gerçekten çok iyi. Ama özellikle Kvaratskhelia. Hadi kardeşim. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Ben oyun mu oynuyorum lan sen? Özlem abi, Özlem, Özlem, Özlem. Tamam bir şey demedim ben, bir şey demedim. Yok bir şey demedim abi. Bir şey demedim, sen çok iyisin.
Anlamıştım. Anlamıştım. Bu Ronaldo'suz gol atmaz. Adam yüz on üçlük. Nasıl gol atmaz? Devam edelim. İnşallah biz de bir, bir onu yeneriz inşallah. Ama bence yeniliriz. Çünkü biliyorsunuz. Uf. İşte çekebilirsek ravaşata çekeceğim. Bakın ilk önce şu havadan bir çizgi verin. Ravaşata. Gördünüz mü? Sol et mi lan yine? Sol etle bir kere ravaşatalık gol atmıştım. Bu arada arkadaşlar onu çizgiyle ayarlıyorsunuz ravaşatayı. Havadan çizgi ama. Adam adama gelecek şekilde ravaşatmayacaksınız. O zaman kafa çeker. Uy, bacak arası. Hayır. Oh! İlk yarı iki iki bitseydi keşke arkadaşlar. Bakın. Merak etmeyin, ikinci yarıya çok hızlı olmuyor. Direkt başlıyoruz. <laughs> Ronaldo. Ronaldo'ya karşı Ronaldo. Evet. Aha. Aha. De Bruyne. M- Movic. Aha. Yine aynı kişi. Harika bir köşe çaktık arkadaşlar. Harika bir köşe. Yani bakın. Köşeye lamba taktık. doksana lamba taktık. Devam ediyoruz. Ronaldo Ronaldo ile başlayacak. Ay çok korktuk. Bence korkmalıyız. Rashford. Bu hep yana kayıyor ama. İki dakikada başlama taktiği. <laughs> Oyun kas. Oyun şaşırdı. Ya da adam. Penaltı verme hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bir de Ronaldo. Allah Allah. Lan ben bak arkadaşlar. Yemin ederim ki sağ tarafa atlattırdım. Kaleci sağ tarafa atlamadı. Sen hakemimi satın aldın lan. Söylemen. Ben sağ tarafa atlattırdım. De Bruyne. Hı. Hı. Aferin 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 aferin. Lan geri git geri. Geri zekalılık. Hayır hayır yine olmaz yine. Helal be Campos. David Beckham giriyor oraya. Hayır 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 hayır.
Ama adamımı düşürdü o. Oy. Hayır Pepe. Hayır Pepe. Hayır. Yine İbrahimovic'le attı ikinci golünü. Devam edelim. Olsun biz yine de yani iki gol atarız inşallah. Hem bir de şey var ya. Yani o De Bruyne oradan pas gibi verecekti. Oradan topla devam edecekti. Devam etmiyor doğru düzgün. Ya oğlum tövbe. Hii. Yedik yine yedik. Aha yemedik. Tut lan aferin. İşte bu. İşte Campos'um. Benim aradığım kaleci. Maguire. Maguire. Neyse işte. Lan kay kay Beckham. Beckham seninden Beckham. Beckham adında ne değişik. Ama Allah'tan Campos var. Aslında benim tek oyuncum, tek kalecim Campos değildi. İlk başta ben Neuer'i kullanıyordum. Of. Ya o ne biçim kaptırmaktır ya. Yuh ama. Dakikada yenildik. Daha saniyede yedik golü. Yani tam son bir tane daha oynayacağız. Bakalım bunu kazanabilecek miyiz? İki maçtan birini kazanmak zorundayım. Yoksa ağlarım. Hı? Devam edelim. Devam edelim. Nım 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 nım. Oynayalım. Direkt oynadık. Tamam. Sunucuya bağlanıyor. Oo, oo. Adam tek defansta benden iyi. Kupası da çok. Bismillahirrahmanirrahim. He anladım. Şimdi şurada bir şey var diye. Devam edelim. Devam edelim. Bu sefer Ronaldo'yla su çekeceğiz. Ama ilk önce topu kapmamız lazım. He ben şeyi yapmadım.
Hadi hızlı ol lan. Ma- Madine. Madina. M. Aha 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 bak. Orada iki şans vardı. Uf, aferin lan Campos. Arkadaşlar ilk, ilk başta onun kötü olduğunu, yani Neuer'den kötü olduğunu düşünürdüm. Şimdi en iyisi o. Aha, harika. Aha. Yine aynı yerden çek. Ah. Ravaşatı çekmeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah. Of, ravaşatı çekmedik ama en azından kafa attık. Korneri onlar attı, onlar attı, onlar attı. Ya nasıl biz attık ya? Nasıl ya? Ne? Ar- arkadaşlar devam ediyoruz. otuzuncu dakika oldu ve golsüzüz. Aha. Bakın orada bir şey demem çünkü ayağına takıldı. İlk önce sol ayağında kaldı. Sonra yok. İlk önce sol ayağına geldi. E, boş verin. Aha bak. Sarı kart Madine. Galiba ayağına bastı. Havadan bir pas ver. Rövaşatı çek. Sana verdiğim emeğe yazık. Eyvah eyvah eyvah, defansta adam yok. Hayır ya. O ne lan? O ne biçim hareket? Kuş musun sen arkadaşım? Kardeş. Bakın kırk beşinci dakika olacak, beş dakika. Aa, onu yakalayamadık işte. Uf. Madine ya. Düşmanım oldun sen. Ne oldu he? Manchester. Aga sen delirdin mi? Arsenal. Arsenal logolusun. Yapma. Etme. O Nuno Mendes ne ara geldi?
Bu sefer yedirmem. Hayır olmaz. Ravaşatayı çekmeyi tek biz mi bilmiyormuşuz? Devam edelim. Aha. Devam hocam, devam. Alvarez gelme. Bari sen gelme be adam. İnşallah bunu atarız. Ravaşatı çekemedik. Solet'le harika gol ya. Bir bir ettik arkadaşlar. Galiba bu uzatmalara kalacak. Ama harika atladık. Adamın da bacağının arasına girmiş Solet'in kafası. Şimdi Maldini. Aha. Aha. Orada pasa basmayacaktım. Güzel hareket. Bu arada otoyu almıyorum çünkü oto da süper. Süper oynuyorsunuz. Bu arada teknik direktörde na teknik direktöre siz ilk önce adam şey şey yapmanız gerekiyor ilk başta. Nedir o? İlk önce takımınızdaki adamları iyice güçlendirmeniz gerekiyor. Bu size avantaj sağlar. Lan lan lan. Atma golü. Ha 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 ha. Kapamadın mı? Kapamadın mı? Kapamadın mı? Gel ona. Hayır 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 hayır. Har har. Dışarı vurdu. David Beckham geliyor. Rövaşata çekmek için. Hadi hadi. üç dakikamız var. Arkadaşlar gidiyoruz. Hat-trick'e gidiyoruz. Hat-trick'e gittik. Ama hat-trick yapamadık. Bir dakika kaldı. Evet. Bakalım. Ya ravaşata çekemedik bu sefer. Yani bir kere çektik. Onda da çek başka. Ve arkadaşlar hepinize güle güle diyorum. Elveda.